İyi akşamlar. Ee, malumunuz bugün Malatya'da e, iki deprem oldu. E, aynı şekilde iki gün önce de e, beş nokta üçlük bir deprem olmuştu. Tabii bu özellikle Malatya'da e, ve Yeşilyurt'ta, Malatya ili sınırları içerisinde e, bir infial yarattı. Şimdi e, biraz bekledim aslında. Şundan dolayı bekledim. E, bu depremlerin fay çözümlerini bekledim. E, bugün de işte tekrar bugün baktığımda yayınlanmıştı. Yani bu fay çözümleri üzerinden gidecek olursak e, altı Şubat'taki ikinci depremin e, yani doğrultusu şimdi doğrultu olarak aşağı yukarı aynı, fakat e, bazı merkezler sol yana atım verirken bazıları bir de ters bileşen de vermiş. E, şimdi durum böyle olduğu zaman e, bugün benim söylediğim şeyler aslında paralel oluyor bu e, odak çözümleri. Gerçi o ayrıntıyı yazmamıştım ama yani bir e, ters bileşen olabilir gibi düşünmüştüm. Bunun sebebi de şu olabilir: Malatya bloğunun e, dönmesiyle alakalı ya da şöyle söyleyeyim. altı Şubat'ta ikinci olan deprem bir, e, şimdi bu bugün deprem olan, dün bugün deprem olan yerden başlayıp şu şekilde bir eğri çizdi. Şöyle Göksun'a doğru. Yani bir S harfi gibi aslında Göksun'a, şu burasını Göksun düşündüğümüzde böyle e, kuzeyde kuzey doğuya doğru giderken doğu batı gibi yapıp e, orada bir tam, yani bunun batı kısmında aslında e, sürgü fayıyla beraber düşünüyordu ama sürgü fayının kırılmadığı, onun yerine oradan böyle bir kuzeye doğru döndüğü tespit edilmişti yüzey kırıklarının. Dolayısıyla da burada bir e, acaba yeni bir deprem mi, işte yeni bir fay mı tartışması aslında o zaman da olmuştu. Daha sonra Malatya'da yine bir deprem oldu hatırlıyorsanız. Ama bu güncel olan iki üç deprem üzerinde konuşacak olursak, e, buradaki fay odakları, odak çözümleri de gösterdiği üzere e, bu depremlerin, yani bu altı Şubat'taki ikinci depremin devamı gibi. Fakat e, şu da var. Yani burada bir e, yeni bir fay mı, artçı mı tartışmaları yapılıyor. Ama böyle düşündüğümüz zaman yani o, o artçı, artçı sayılır bu depremler. Yani neden artçı sayılır? Yani birincisi e, Yani doğrultusu ve yönü, yani odak odak çözümüne baktığımızda altı Şubat'takiyle hemen hemen aynı veriyor. Fakat depremin olduğu yere baktığımızda biraz daha kuzeye doğru gelmiş sayılıyor. Yani bu altı Şubat'ın devamındaki yeni bir faymış gibi de düşünebilir, düşünülebilir. E şimdi e, birkaç görüşü gördüm. Bir tanesi direkt altı Şubat'ın devamındaki faymış gibi gösterdi. Aslında bu yeni fay mı tartışmaları o zaman da demiştim ya başladı diye. Hatta Naci Görür de acaba yeni bir fay mı diye söylemişti. Evet, M T A'nın haritasında olmayan bir fay. Çünkü M T A'nın haritasında sürgü fayının devamı olarak veriliyordu bu altı Şubat öğlenleyin kırılan fay. Dolayısıyla da bir e, yeni bir fay mı tartışması olmuştu ama e, yani güncel olarak tekrardan konuştuğumuzda benim düşüncem şu şekilde. Yani bu artçı bir deprem gibi düşünülebilir fakat Ee, şimdi ikinci deprem, şimdi iki gün önceki deprem oldu. İkinci iki, haritada göstermiştim, oradan bakabilirsiniz. Birinin konumu burası, birinin konumu burası. Şöyle bir iki vadi var. İki, iki taraflı aslında vadi var. Ee, ve üçüncü deprem yukarı, biraz daha kuzeyde oluyor ve baktığımızda bu yukarı doğru kuzey güney gidebilecek bir hat. Yani bunun devamı, bu depremlerin devamı gelebilirse bana göre biraz daha böyle yaklaşık kuzey-güney doğrultulu bir hat olabilir ama yani çok büyük bir hat değil. Yani yirmi beş kilometre falan uzunluğunda olabiliyor. Yani Malatya'ya doğru giden bir e, yönelim yok. Malatya'ya değil, böyle kuzey-güney dediğim şekilde e, yirmi yirmi beş kilometrelik bir hat gibi e, görünüyor. E, burada da yani işte bu hat boydan boya büyük bir deprem yapsa e, yani çok altıyı geçecek bir deprem yapacağı benzemiyor. E, çünkü yirmi yirmi beş kilometre ve işte sekiz on kilometre, bu bugünkü olanlar beş kilometre falan verildi derinlikleri ama sekiz on kilometre gibi düşünürsek bu şekilde çok büyük bir deprem yapacağı ben, o, gö-, görünmüyor yani. Şimdi bu hattın, bu hat e, M T A'nın haritasında olmayabilir. E, işte neden olmayabilir? Çünkü çok fazla eski faylar da var. Yani e, hangisinin aktif hangisinin aktif olmadığı ile ilgili böyle me-, neredeyse yani metre metre ölçülmesi, arazi çalışması yapılması gerekiyor bu fayların. E, dolayısıyla da bu fayla, yani bugün Malatya'da olan depremlerle alakalı bunları e, söyleyebiliriz. Yazdım ama bir de tekrardan paylaşayım istedim o odakları da e, gördüğüm zaman. E, tekrardan son bir özetleyecek olursak, yani iki ihtimal var. E, aslında artçı olarak da düşünülebilir ama bu fay hattı eğer uzanıyorsa, şimdi bu iki gün önce beş nokta üç oldu. Bugün işte dört nokta dokuz, dört nokta altı iki fay oldu. Ve bir tanesi biraz daha böyle kuzeyde olunca sanki böyle bir hani ikisinin yerine baktığımızda tabii farklı kaynaklar farklı veriyor ama söylediğim gibi şöyle bir V şeklinde bir e, yapı gibi ama devamı kuzeye gidiyor. İkinci deprem biraz daha kuzeyde olunca o hattı takip ettiğimizde bir yirmi beş kilometre, yirmi yirmi beş kilometrelik bir uzunluk ortaya çıkıyor e, morfoloji olarak. E şimdi bu burayı fay olarak değerlendirirsek devam bu şekilde olabilir yani. E, bu yirmi yirmi beş kilometrelik fay çok fazla, çok büyük bir deprem üretmez. Yani altıyı çok geçmeyecek bir deprem üretir diyelim. E, bununla ilgili e, yani panik yapılması işte ya da işte evlere çıkılıp çıkılmaması gibi sorular da soruluyor da yani bu burası şöyle, hasarlı binalara zaten girilmiyor diye düşünüyoruz. Yani bunun uyarısını zaten AFAD yapmıştı. Ama hani bunlar öncü deprem mi, artçı deprem mi, işte evlere girmeyin, dışarılarda yatın gibi e, şeylere, ya uyarılara çok kulak asmamak lazım. Ama tabii ki binanız da hasarlıysa da tabii ki evlere girilmemesi bu anlamda. Yani deprem olmasa bile yıkılabilecek şeyler olduğu için, artçılar ol, olabileceği için. E, sonuçta şöyle bir durum var. Yani altılık bir depremden bahsediyoruz. Hani hepsi kırılsa diye düşünerekten. E şimdi bu da e, uzak ihtimal de olsa eğer o gördüğümüz morfolojik yapı fay, fayın devamıysa ve o kadar gidiyorsa işte altılık bir deprem yaparsa altılık deprem e, tabii ki altı Şubat gibi çok büyük bir şey yapmasa da hasarlı binalarda zarar verebilir diye bunları söyleyebiliriz. Evet, bunları söylemek istedim. Çok da uzun tutmayacağım. Benim de biraz işlerim var. Bir de sorularınıza bakayım. Oradan da sonra kapatalım. Devamını, tekrarını e, yeniden koyarım. Oradan e, tekrarını e, izleyebilirsiniz. Yok, Kayseri için risk yok bu depremle alakalı. Adana'yı, Adana'yla da alakası yok bu depremler. Bu hani e, Mar- Malatya'dakileri söylüyorsanız. Yok, Ecemiş değil. Yani böyle e, şimdi o ilçenin adını hatırlayamadım. Şah, Şahnaman mı? Tam hatırlayamadım. Yani o oraya doğru gidiyor. Yani Yeşilyurt'tan kuzeye doğru gidiyor. Orada bitiyor. Hatta ona paralel bir tane daha hat var. Ee, yani ama işte ben biraz da odak çözümlerine göre konuştuğumda bu kadarını söyleyebiliyorum. Çünkü hani zaten olmayan bir fay. Ee, ama Ecemiş değil, Kayseri değil, Güney Marmara ile beklentimiz. Dünkü şeylere, bu genel sorulara dünkü videoyu izleyebilirsiniz diyecektim. Onu koymadım. Onu koyacağım. <laughs> Oradan bakabilirsiniz. Marmara ile ilgili. Ee, zaten bir, bir yayın daha yapacağız önümüzdeki günlerde. Onun haberini veririm. Ee, tekrardan hızlıca bir sorulara bakıyorum. Herhangi bir faya doğru değil. Yani Malatya için söylemiştim ya, e, bu önceki Malatya ile alakalı konuştuğumda o Malatya fayı ile alakalı değil. Bu başka bir fay. Yani altı Şubat'ta kırılan fay böyle geliyor. Biraz daha kuzeye çıkıyormuş gibi. Biraz daha ucu gibi. E, bu şekilde bir e, yapı gözlemledim e, haritadan ve Bir şehire gitmiyor. Yani gene böyle Malatya'nın kuzeybatısına kadar uzanıyor. Yani bu Yeşilyurt'tan biraz daha yirmi kilometre falan daha yukarı gidiyor. O fay, eğer söylediğim gibi bu morfolojik yapı faysa, yani o fayın devamıysa bu şekilde bir şey olur. Ee, başka da sanırım bakıyorum sorulara. Yani bu Tekirdağ falan bunları sorduk. İzmir'de de oldu da İzmir'de ha onu söyleyelim. İzmir'deki olan deprem e, bir artçı depremmiş gibi düşünebilirsiniz. altı Şubat'taki depremin hani ana fay Sisam hattı ama ona böyle sin-, sintetik, antitetik gelen faylar var. Yani e, o yapının içerisindeki o tavan bloğundaki altı Şubat'ın şey altı Şubat diyorum, e, Sisam depreminin tavan bloğundaki e, antitetik fayların bir tanesindeydi. O herhangi bir yeri tetikleyecek bir deprem değil. Sizin merak ettiğiniz anlamda bunu söyleyeyim. E, şu anda Adana'da e, Adana'da bir şey yok. Bugün herhalde bir tane sadece şeyde oldu. Saimbeyli'de mi bir deprem oldu? Ee, Burdur, Bucak, Antalya, Isparta'da deprem bekleniyor mu? Yani şöyle, Isparta'da zaten ciddi bir fay yok ama Burdur, Fethiye fayı var. Yani bu fayda yedinin üzerinde deprem olmuş. bin dokuz yüz onlarda bir deprem, on birde mi ne bir deprem var. Ama hani bu e, bu ayrı bir yapı. Yani hani böyle nasıl söyleyeyim size, e, ciddi bir fay zonundan bir tanesi ama hani parça parça kırılan bir fay. İşte e, kırklarda gene orada bir deprem var. E, bu anlamda hani şu şu deprem olan yerleri düşündüğümüzde, hareketlilik olan yerleri düşündüğümüzde orada bir şey yok. Daha çok Fethiye Ula tarafında aslında bir hareketlilik var. Onları söyleyebiliriz. Ee, onun dışında yani Antalya'da zaten hani adam akıllı fay hattı yok. Fay hattı olsa bile Antalya'nın zemininin çoğu yeri sağlam diye e, söyledik. Osmaniye'de tetiklenmez. Ee, şimdi tekrardan bakıyorum. Bunun süresi nereden belli oluyordu? Şöyle bir yukarıdan bakayım. Ee, İzmir'de en fazla, yani şöyle İzmir'i tetikleyecek depremin e, bir altı buçuk altı nokta yedilik bir deprem olur Narlıdere fayında gibi, bunu söyledik. Tarihte de bu şekilde olmuş. Ee, bu Kayseri falan birçok sorduğunuz yerleri söyledim arkadaşlar. Yani bu genel sorular için dünkü yaptığımız yayını koyduğumda ondan da izleyebilirsiniz. Bu yayını çok uzun tutmayacağım. Malatya özelinde e, açmak istedim. E, Malatya ne olacak böyle? Malatya yani bana göre e, yani buradaki altılık bir deprem olabilir hani. E, onun dışında hani Malatya fayı çok ayrı bir şey. O Malatya fayında büyük deprem üretebilecek bir fay ama en son iki bin beş yüz yıl önce bir deprem üretmiş yani. Ee, onun öncesi de yok bu arada. Hani bir periyod yok. Yani Malatya fayı da olsa zaten Malatya fayının devamı işte Ovacık fayı ile birleşerekten Deliler fayından bu Kayseri ve Mersin'e giden Ecemiş koridoruna giden hat. Ee, işte Orta Anadolu fayı diye de adlandırılabiliyor. Yani bunlar ama yavaş hareket eden faylar. Aynı şekilde Tuz Gölü fay, fayı gibi çok aktif olmayan faylar. Ee, yani bu altılık deprem yani bilmiyorum çok şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü mesela altı nokta üç Gölyaka'da da deprem oldu. Öyle bir hasar, fazla bir zarar olmadı. Yani yakın zamandaki depremler olarak düşündüğümüzde. Yani tabii şey olarak hani ya, bölgenin hani yapısını da tam bilmiyorum ama işte altı nokta dörtlük altı buçukluk bir deprem oldu Gölyaka'da, Düzce'de ama bir can kaybımız, bir şeyimiz olmadı. Öyle düşünebiliriz. Yani aslında altılık depremlerden korkulmaması lazım ama riskli olan yerler, yani riskli binalardan, hasarlı binalardan korkulabilir gibi söyleyelim. Onun dışında çok konuşmak da istemiyorum. Dedim ya, bir tekrar bir yayın yapacağız bu önümüzdeki hafta içerisinde. Oradan da izleyebilirsiniz. Kaçıranlar için bunu da tekrarını yeniden YouTube'a koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, teşekkür ederim herkese. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Geçmiş olsun tekrardan Malatya'ya diyelim ve burada kapatalım. Kendinize iyi bakın.